Mezar alanındayız. Mezar giriş kapısının önündeyiz. Hemen gördüğümüz zaman kapı açılıp direktmen girilmiyor. İlk önce yapılması gereken şurada durulduktan sonra ayakkabılar çıkartılır. Ayakkabılar çıkartılıp çıplak ayakla buraya basılacaktır. Ve eğilip şöyle ilk önce kapının sağ eşiği öpülecektir. Öpülmeyle beraber kapı açık olduğu zaman şurada bir eşik vardır. Eşiğe basılarak geçilmez. Eşikten ayak uzatılıp o şekilde geçilecektir. Çünkü eşikten geçebilmek adına ideal insan dediğimiz, yani etik, ahlaki veyahut da e, insan olma yolunda eşiklerden geçmesi gerekecektir. Bu demektir ki reenkarnasyon vardır ve insan ehli insan oluncaya kadar o eşikten geçmeme anlamına gelecektir. Mezar anlayışında güneş, hava, ateş ve toprak olarak simgelenecek. Yani element, yani doğa ve beraberinde yaratan kutsaldır olarak görülecektir. Ve güneş ve ay beraberinde bazen mezar alanlarında görülür ki güneş ve ay yaymış olduğu ışıkla Tanrı'nın ışığını yaymaya devam edecektir. Hemen kapının yanında yılanı görüyoruz. Yılan ne anlama gelecek? Yılan ise Nuh tufanına götürecek bizi. Nuh tufanında gemi su almaya başladığı zaman yılan kendini sarmal olarak önüne bırakacaktı ve o su alan delik kapatacaktı. Yani yılan içerisinde yaşamı, ölümü, panzehiri barındıran yılan üzerine mitolojik ve bir sürü hikaye olarak bilinen yılan aslında insanlığın kurtuluşunu simgelemektedir.